Selamlar dostlar, bugün bir arkadaş şaka yapacağım. Bunu bana bir takipçim attı. Batuhan adlı bir takipçim attı. Teşekkür ederim şu anda sana. Baktığım şey çok korkunç. Bakın şu linkte bir şey var. Yani screenshot yazıyor ama screenshot'a bakmayın. Bu bir korkunç bir şey. Şimdi bir Mehmet'i hatırlıyorsunuzdur. Gmod videosuna vardı kendisi. Ve Gmod videosuna vardı ve Valorant'ta beni kışkırtıyordu. Aslında Mehmet beni kışkırtmıyor. Mustafa beni kışkırtıyor. Neyse. Bu itikal gibi bu bir şaka videosu arkadaşlar. Ben de onu şaka yapacağım. Dost bu videoya kaç like gelsin istiyorsun yani? Çok da bir şey istemem ama yani.
500.
Oha amına koyayım, o kadar daha 5 dakika kadar kişi belki anasının karnından doğmamıştır. Bu videoya 5 like gelirse devamını çekeceğim. Şimdi ben gidiyorum Mehmet'in yanına, onu kışkırtmaya. Hi back.
Welcome.
Şimdi ben virüsü hazırlıyorum, sonra videoya geçeriz.
Kanka 10 like gelmedi ki ama.
Ne Mustafa falan mı? Onlar da gelsin abi. Dur virüs.
Hayır diyorum ki 10 like gelmedi diyorum, 10 like.
Ne? Oğlum çekelim şimdi işte o şeyin zamanında. O online gelsin, onu atarız yani. O yüzden diyorum. Azıcık üşendim kanka, üşengeçim.
E belki gelmeyecek hiçbir zaman.
Gelir gelir annem, öyle gelir ki. Oh bakayım. Oğlum çok iyi bir şey buldum ha, dur sana atayım onu. Var ya mükemmel bir şey buldum bak. <laughs> Bak var ya mükemmel bir şey ya. Vallahi var ya tam video fikri ya.
Harbiden mükemmel bir şey.
Hani video fikri. Ama sen de bir atayım dedim hani nasıl bir şey, sever misin sevmez misin? Onu diye sana göstermek istiyorum. Çünkü ben biliyorsun Mustafa'ya göster, Mustafa dedi ki çok güzel dedi ama Mete de at dedi. Ben de sana atacağım şimdi. Nereye atmıştım onu? Ha, buraya atmıştım.
Ne?
Discord'dan atıyorum kanka sana. Atıyorum şimdi. Bak çok iyi bir şeydi. Kanka adını ben böyle sallamasyon bir şey koydum böyle hani komiklik olsun diye, tamam mı? Al bak kanka, komiklik olsun diye hani. Git size var ya komiklik olsun diye attım.
Bakayım.
Çok komik, ben gülmekten öldüm ya.
Bu ne?
O şey, linke tıkla, mavi yere tıkla gidersin. Yani çok güldüm ama ben bu videoyu. Zaman.
Ziya Selçuk istifa mı? What?
Oğlum komiklik olsun diye yani adını böyle bir şey koydum. Komiklik olsun diye yani.
Yükleniyor. İnternet bağlantısı yok diyor. What?
Hey nasıl yok diyor oğlum. O çok güzel bir şey yapmıştım.
Ha. Accept. Buna koyayım.
<laughs>
Mal mısın sen ya amına koyayım?
Şaka videosu çektim oğlum sana.
Oğlum, <laughs>
<laughs> Bunu bana bir tane takipçim attı. <laughs> Ben de sana atayım dedim. Sakın bunu Mustafa söyleme, ben bunu Mustafa'ya da yapacağım, Tahir'e de yapacağım.
tamam söylemeyeceğim.
Hadi kanka kendine iyi bak, kalp krizi geçirmedin inşallah.
Ödüm koptu amına koyayım ya.
Kalp krizi geçirmezsin inşallah değil mi?
Bir de virüs çekeceğiz kanka, virüs virüs.
<laughs> Evet, kandırdım seni. Hatta videoyu izlerse takipçinle de şey yaptım. Hatta iste de gel sohbetine gel, sohbet edelim bu konu hakkında.
Ne?
O ultici sohbetleri var ya. <laughs> Gel oraya gidelim mi oraya? O konu hakkında biraz sohbet ederiz. Atan kişiyi en azından görürsün.
Onu sanki görmüştüm ben.
Kanka
Şey, ekran görüntüsü açtın ya kanka, ben onu orada gördüm tamam mı?
ulticilerde bizim
Hani şey diyordu hatta, siksen gelmem falan, siksen girmem falan.
kanka şurada sohbetleri gelsene, ulticiler sohbetlerine.
Öyle bir şey diyordu.
Oraya gel. Oraya girsene kanka.
Tamam bekle.
Ulan var ya, ulan var ya bir korktu var ya. Amına koyayım diye bir vardı. Kendisini bekliyorum gelecek bir sonra son konuşmamızı yapıp bırakacağız videoyu. Oldu. <laughs>
Nasıl korktu?
Ne amına koyayım dedi böyle. O da böyle korkuyor. Öyle olsun bak. Sattı biz.
Altına mı sıçtı?
O kadar değil lan yani sadece amına koyayım dedi yani biz de.
Ha, sen videoda mısın?
Videodayım ben. Gelmiyor mu? Korkuyorum kanka. Ha tamam, giremezmiş şimdi. Dostlar videomuz bu kadarlık olsun. Güzel bir korkuttuk onu. Ağzına sıçtık attı onun. Ben hani güzel olacak bu. Neyse o zaman videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğensiz beğenmeyi, beğenmesiz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hatta ben onu şimdi atacağım kanka. Arkaya korkunç müzik koyup hemen onu atacağım zaten. Çok kısa bir video zaten yani. Sonra ben bunu başkalarına da yapacağım. Ama onu hemen yapmayacağım. Onu böyle birkaç hafta sonra yapacağım ki unutsunlar. Bak unutmazsa ne olur? Önlem alır. Hani bu Polat Alemdar da havliymiş he. Havliymiş Polat. Bayağı havli. Çok havli.
Öyle.
Hadi kanka ben çıkıyorum, bu videoyu montajlayıp atacağım şimdi.
Tamam bir.
Kanka bak şimdi. Ben sana şeyden tane link atacağım özelden, tamam mı?
Hı.
O linki açsana, orada o şey kanka bir tane video fikri, tamam mı? Hani ben diyorum ki hani Mehmet'e de söyle, Mehmet güzel de bir Tahir'e de sor dedi.
Hı.
Ben de merak ettim, sana soracağım kanka şu.
Ama Discord'a gönder kanka, telefon şarjı az.
Kanka tamam kanka, özelden gönderdim, aç onu bir bak bakayım güzel mi?
Gönderdim.
Güzel mi kötü mü?
Tüy bu.
Kanka onun üstündeki o mavi yazıya tıkla.
Ha, mavi yazıyor. Evet.
Şeye tıkladım değil mi? Karen Host.
Evet. HTTPS Bretsin.
Az siktir lan. Virüs değil değil mi lan şerefsiz?
Oğlum virüs değil ya. Aç oğlum, virüs değil, yemin ederim virüs değil, aç.
Kafanı ya. Ya siktir git lan.
Ha.
Korkunç çıkarsa seni öldürürüm.
Bir bak kanka ona ya. Oğlum korku bir şey çıkmayacak oğlum, sakin bak ya. Oğlum bir de fikri için.
Bu ne ya?
Oğlum bu
Bir de fikri için kanka o.
Yok oğlum, ben buna bakmam.
acayip korkunç.
Bakmıyorum.
Oğlum bak ya, oğlum bak ya. Oğlum bir de fikri için ya.
Ziya Selçuk iktifa diye fikri, video fikri mi olur? Geri zekalı.
Oğlum Ziya Selçuk oğlum
Ziya Selçuk.
Oğlum baya troll bir şey troll.
montaj montaj. Montaj yapacağım oğlum ya.
Bu ne lan? Quickis mukis. Yok, çık çık çık. Virüslü sitedir bu.
Oğlum virüs site değil oğlum. Virüs site değil.
Boş ver, girmiyorum. Başlat başlat.
Vallahi birisi istedi. Ben
Oğlum virüs site
Yok
girdim amına
değil.
yok bak.
koyayım.
Tamam, ne oluyor söyleyin.
Mehmet girdi oğlum.
Ne olduğunu söyleyin. Tıklamama gerek yok. Ne? Neyi söyleyin abi.
Abi Ziya Selçuk fotoğrafı var aşağıda da Ziya ne yaptın bize yazıyor ya. Git bak ya. Hani sen nasılsın diye yani.
Ha, anladım kanka, ben canlandırdım onu.
Oğlum git bak, git bak.
Yok yok, şimdi çıkar Ziya böyle korkmuş morkmuş cin min olmuş. Boş.
Tamam o zaman senin dediğin gibi olsun da oğlum bir bak ya.
Oğlum meme meme. Ziya Selçuk meme'leri paylaşılıyor amına.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir tane video çekeceğiz alt tarafı ya. Bir bak ya.
Ya ben niye bakayım oğlum? Bak ya, tamam.
Oğlum bak bak.
Oğlum, oğlum biz baktık
Bak hani de ki yorumla yorumla yani. Mehmet baktı oğlum. Tahir baktı. Tahir korkunç bir şeye bakamaz oğlum. Bilmiyor musun sen Tahir'i?
zaten bak korkunç bir şey varsa Tahir söylesin.
Bak sizinle yemin ederim konuşmam size
Var mı Tahir?
Yok.
bakıyorum.
Bak adam diyor oğlum.
Ne diyeceğim buradan? El kapımı değiştir mi? Ne diyeceğim?
Kanka o mavi yazıya tıkla.
Kullan daha iyi anlamak için tanımlama bilgileri kullanır. Optimum performans için lütfen çerezleri kal. Ne çerezi lan bu çerez mi?
Kanka sen ona tamama tıkla geç.
Neye tıklayacağım oğlum? Burada bir şey yok. Kurabiye diyor. Ne kurabiyesi? Ne alaka lan?
<laughs> Kanka şey <laughs> süt yiyecektim böyle.
Lan, lan diyorum ki nereye tık? Ya ben bakmıyorum ya. Nereye tıklayacağım diyorum.
Oğlum bir de oğlum rastgele bir yere tıkla.
Diyecek böyle löp löp löp.
Rastgele bir yere tıkla oğlum işte ya.
Oğlum burada kabul etmek, reddet, gizlilik politikası
Oğlum kabul et de, kabul et de, kabul et.
Oğlum gizli meme bölümü.
Ne oldu?
<laughs> Çıktı çıktı. Mustafa. <laughs> Ne dostlar, videomuz bu kadarlık olsun. İlk kurbağamız Mehmet.
Lütfen video çekin bunu.
İlk kurbağamız Mehmet'ti. İkinci kurbanımız Tahir. Üçüncü kurbanımız da Mustafa oldu. <laughs> Ben sizi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.